Hala söylediğimi anlayamayan insanlar var. Neymiş? Evde vücut yapılırmış. İzle bak. Adam yaptı filan. Lan sizi kandırıyorlar, kandırıyorlar. Bu kadar mı cahilsiniz? Ondan bahsediyorum. O zaman ben şurada üç beş şınav çekeyim. Ondan sonra diyeyim ki bak kollara bak. Şınavla yaptım filan. Ya da şurada barfix çekeyim. Barfix'le yaptım bu latissimus dorsi filan. Var mı böyle bir şey? Sizi kandırıyorlar oğlum. Bunların hepsi spor salonuna gidip antrenman yapıyor. Ondan sonra çıkıyor ben yerde yaptım, evde yaptım, McDonald's'ta yaptım. Kanmayın diye söylüyorum. Yok hevesimizi kırdın. Kırılacaksa kırılsın. Sen buna inanıyorsan zaten e, yapacak bir şey yok. Yapamayacaksın. Zaten hevesin kırılacak. Baştan söylüyorum sana. Adam gibi salona gidip adam gibi antrenman yapacaksın. Yoksa bu iş öyle makaleyle, e, bilmem ne araştırmasıyla falan filan bunlar cacık işler. Anlamamakta zorlanıyorsan sana bol şans kardeşim. Ne halin varsa gör. Çünkü sen vücut yapsan da yapmasan da benim hayatımda hiçbir şey değişmeyecek. <laughs> Herkese bol şans.